Tenge Tenge bugün sorgu sırasında iki tane polisi etkisiz hale getirerek hapisten kaçmış. Oğlum elinde kelepçe varmış birader. Adam kelepçeyi taşa vura vura kırdı lan. Aramızda kalsın. Polis bunu yakalarsa var ya öldürür arkadaşlar. Aa, arkasında polis geliyor lan. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan daha hepinize kocaman bir merhabalar. Bugün yine çok çılgın ve bir o kadar da sıkıntılı bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar son videoda Tenge Tenge'yi komandolara yakalatmıştık. Polis arkadaşım vardı, ona haber vermiştim ve Tenge Tenge'yi gelip yakalamıştı. Ama bugün çok sıkıntılı bir haberle uyandım arkadaşlar. Komando arkadaşım, polis arkadaşım beni aradı ve ne dedi biliyor musunuz? Tenge Tenge bugün sorgu sırasında iki tane polisi etkisiz hale getirerek hapisten kaçmış. Bayağı bildiğiniz karakoldan hapisten kaçmış ve şu anda her yerde Türk polisi, F B I, C I A, Interpol, herkes Tenge Tenge'yi arıyor arkadaşlar. Tüm dünya şu anda Tenge Tenge'yi arıyor ve biz de ne yapacağız? Hemen emniyete gideceğiz. Emniyetten güvenlik kamerası kayıtlarını alacağız ve etrafı inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım gerçekten Tenge Tenge hapisten kaçmış mı veya kaçtıysa etrafta herhangi bir güvenlik kamerasında görüntüleyecek miyiz? Çok merak ediyorum. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen arabama atlayacağım ve emniyete gideceğim. Polis arkadaşımla buluşacağım arkadaşlar. Bugün zaten izindeymiş. Onunla bir görüşeceğim. Ondan sonra güvenlik kamerası kayıtlarını almaya çalışacağız. Bakalım neler olacak. Hava da kararıyor. Akşam olmasına az kaldı. Ben bir an önce hiç vakit kaybetmeden arabama atlayıp emniyete gidiyorum. Oraya gittiğimde görüşmek üzere. Bakalım güvenlik kamerası kayıtlarında neler var. Arkadaşlar şu anda yola çıktım ve emniyete doğru gidiyorum. Güvenlik kamerası kayıtlarını alalım. Ondan sonra bir izleyelim bakalım neler olmuş. Bugün gerçekten söylenenler doğru mu? Gerçekten Tenge Tenge hapisten kaçmış mı? Birazdan belli olur arkadaşlar. Ben şimdi gidiyorum ama havanın kararmasına çok az kaldı. O yüzden güvenlik kamerası kayıtlarını belki akşama kalır izlememiz. Ama olsun, o güvenlik kamerası kayıtlarını bir şekilde alacağım arkadaşlar. Güvenlik kamerası kayıtlarını aldıktan sonra görüşürüz. Beklemede kalın, bakalım neler olmuş. Arkadaşlar şu anda güvenlik kamerası kayıtlarını aldım. Bayağı bir uzun sürdü. Emniyetten aldım arkadaşlar. Şu anda saat gece üç.
Yani gece üçe kadar bununla uğraştım. Ben normalde bu kadar uzun süreceğini düşünmemiştim. Şu an saat gece üç ve bugünün güvenlik kamerası kayıtlarını, yani mobese kamerası kayıtlarını izleyeceğiz. Bakalım harbiden Tenge Tenge hapishaneden kaçmış mı? Hapishaneden kaçtıysa da neler olmuş gerçekten çok merak ediyorum. Gerçi oradaki polis arkadaşlarımla konuştum arkadaşlar. Hapishaneden kaçmış. Onu size net söyleyeyim. Hapiste değilmiş ve bana sağ olsunlar bütün güvenlik kamera kayıtlarını vermediler. Bütün mobese kayıtlarını vermediler. Sadece Tenge Tenge'nin gözüktüğü kamera kayıtlarını verdiler. Bakalım Tenge Tenge bugün hapisten kaçtığında neler yapmış. Şimdi şöyle bir kameradan başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda boş bir yol. Hiçbir şey yok. Aa, Tenge Tenge, Tenge Tenge. Abi harbiden Tenge Tenge lan. Oğlum hapisten kaçmış, şu an yolda yürüyor birader. Yolda yürüyor. Ne yapıyor oğlum bu? Ulan oğlum hareketlere bak. Garip garip hareketler yapıyor. Eli niye böyle? Bak bak. Aa, tenge tenge dansını yapmaya başladı ama elini böyle tutuyor arkadaşlar sürekli. Şu an tenge tenge dansı yapıyor. Tenge te tenge te tenge. Oğlum ne yapıyor lan bu? Lan sinyal gitti. Si- Oğlum sinyal bir gitti geldi. Mobese sinyali bir gitti geldi arkadaşlar. Evin içine falan bakıyor bak. Oradan evin içine doğru baktı arkadaşlar. Diğer kamera kaydında şu an ya garip garip koşuyor. Değişik değişik hareketler yapıyor. Normalde bildiğiniz gibi tenge tenge böyle hareketler yapmıyordu. Bak şu an dansına başladı. Tenge te tenge de tenge dansı yapıyor. Oğlum ne yapıyor lan bu? Ama size bir şey diyeyim mi? Polis bu sefer bunu yakalarsa... Aa, yere vuruyor lan. Ellerini yere vuruyor birader. Ne yapıyor lan? Arkadaşlar ben şu an burayı çözemiyorum. Ne yapıyor bu? Aa, bir şeyler yapıyor. Karnı mı ağrıyor? Oğlum elinde kelepçe varmış birader. Adam kelepçeyi taşa vura vura kırdı lan. Bak kenara attı kelepçeyi şu anda. Oğlum adam kelepçeyle birlikte kaçmış. Kele, elleri kelepçeli kaçmış. Şu an oyun parkına girdi. Abi ben size bir şey diyeyim mi? Polis bu sefer bunu yakalarsa aramızda kalsın. Polis bunu yakalarsa var ya öldürür arkadaşlar. Harbi diyorum öldürür. Ne yapıyor bu? Bankın oraya saklandı. Abi bankın oraya falan saklandı. Sağa sola bakıyor. Tamam abi. Polisten kaçıyor bu. Yani korkuyor şu anda. Polis veya herhangi biri bunu görüp şikayet eder diye korkuyor. Abi size bir şey diyeyim mi? Çok sıkıntı. Birader çok sıkıntı. Bak bu videoyu dört gözle izleyin ve kaçırdığım her yeri yorumları mutlaka yazın. Yazar ailesi. Dörde, ne dördü ya? yirmişer tane yorum bekliyorum sizden ve like patlaması. Abi zırt pırt denge dansı yapıyor. Ne yapıyorsun sen birader ya? Bak bir sağa saklanıyor, bir sola saklanıyor. Şu an çok tedirgin arkadaşlar. Tenge Tenge şu an çok tedirgin. Polis, F B I, C I A, Interpol. Herkes Tenge Tenge'yi arıyor şu anda. Bak bankın oraya saklandı.
Bankın oraya sak, banktan çıktı arkadaş. Ha yine başladı tenge tenge dansına. Tenge de tenge de tenge tenge de. Lan aa sinyal gidiyor. Ne oluyor lan? Abi sinyal gitti. Si Nerede lan? Lan yok oldu oğlum. Nereye gitti lan bu? Abi adam bir anda yok oldu. Dans ederken yok oldu. Aa ileriden. Bak diğer kameraya geçti. Takla ata ata geliyor. Oğlum adam ışınlanıyor birader, ışınlanıyor. Zaten bunu yakalayamazlar ki. Belki de ışınlanıp kaçtı birader şeyden. Hapishaneden. Abi takla ata ata geliyor. Ata ata geliyor ya. Ne yapıyor? Bak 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 hareketlere bak ya. Yine tenge tenge dansını yapmaya başladı. Bak tenge de tenge de tenge tenge de. Abi ya bunu ne yapalım biz? Ya polis bu kamera kayıtlarını, mobese kayıtlarını izledi. Bunu hala nasıl yakalayamıyor ya? Nasıl yakalayamıyor abi? Türk polisi, Türk komandosu bunu nasıl yakalayamıyor arkadaşlar? Ne oldu? Yolda bir şeye baktı, saklandı. Yolda bir şeylere bakıp saklandı. Betonun arkasına. Ne o? Motor geçiyor. Abi polis arabası. Polis arabası birader. Polis. Polis tenge tengeyi arıyor şu anda. Polis arabası geldi. Bak bak bak, kaputun üstünde polis yazıyor. Polis durdu. Parka bakıyor şu anda. Şüphelendi muhtemelen. Muhtemelen şüphelendi arkadaşlar. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Abi orada orada nasıl görmüyorsun ya? Nasıl görmüyorsun birader? Gerçi canlı değil ki bu video arkadaşlar. Gecenin üçü olmuş. Gecenin üçünde mobese kaydı izliyoruz. Bu bugünün gündüz videosu kamerası. Polis gidince tenge çıktı arkadaşlar. Tenge çıktı şu anda, aşağıya doğru bakıyor. Polis gitti mi diye bakıyor. Bak bak. Bak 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 bak. Abicim bu adamı bizim bir şekilde yakalatmamız lazım arkadaşlar. Bunu bir şekilde yakalatmamız lazım. Diğer kameraya geçti. Kaçtığı yöne doğru olan kamera. Aa geri geliyor. Bu tarafa doğru geliyor şu anda arkadaşlar. Yolun sonuna doğru kaçmış. Aa arkasında polis geliyor lan. Oğlum polis geliyor. Bak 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 bak. Sireni ışıkları yanıyor. Oğlum harbi polis geliyor. Tenge Tenge'yi kovalıyor şu an. Oğlum aa, tenge tenge yok oldu lan bir anda. Yok oldu oğlum tenge tenge. Nereye gittik tenge tenge? Arkadaşlar polis peşinden kovalıyordu tenge Tenge'yi. Tenge tenge diğer kamerada yok. Sadece polis arabası var. Abi ben size bir şey diyeyim. Çok garip garip şeyler oluyor ya. Arkadaşlar orayı bir daha bir izleyelim. Bak tenge tenge bir anda yok oluyor. Şu anda bak görüyorsunuz polis peşinden kovalıyor. Bak şimdi diğer kameraya geçiyor ve sadece polis kalıyor. Bak gördünüz mü? Sadece polis kaldı. Abi size bir şey diyeyim mi? Tenge tenge yine ışınlandı. Bak polis kovalarken yine tenge tenge ışınlandı birader, ışınlandı. Bak bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Şuraya bak. Gecenin körü arkadaşlar. Şu anda ben yine o arkadaşımın evine geldim. Bir önceki videoda hani arkadaşımın evine gelmiştim ya. Yine arkadaşımın evindeyim arkadaşlar. Gecenin körü şu anda. Ve ben gecenin üçünde bu güvenlik kamerası kayıtlarını izledim. Şu anda size söylediğim gibi Türk polisi, Türk komandosu, F B I, C I A, Interpol, Interpol, NASA, elli birinci bölge, aklınıza gelebilecek her sıkıntılı güvenlik şeyi Tenge'yi arıyor birader. Tenge'yi arıyor. Çünkü Tenge Tenge'yi niye arıyor biliyor musunuz? Tenge Tenge bu dünyaya gelen sıkıntılı bir adam olduğu söyleniyor. Tenge Tenge normal bir insan değil arkadaşlar. Uzaydan geldiği söyleniyor ve insanlığı bitirecekmiş. O yüzden insanları öldürüyor. Cesetlerini böyle görüyoruz arkadaşlar. Ben size bir şey diyeyim mi? Tenge Tenge'yi bak C I A, F B I, F B I, Interpol, Interpol yakalayamazsa ben yakalayacağım abi. Ben yakalayacağım ya. Harbiden ben yakalayacağım. Bak geçen gün o polis arkadaşımla konuştum. MIT ya. MIT. MIT şu anda Tenge Tenge'yi arıyor birader. MIT Tenge Tenge'yi arıyor. Ama hiçbiri bir şey yapamıyor. Ben yapacağım. Tenge Tenge'yi yakalayacağım. Size söz veriyorum, yakalayacağım arkadaşlar. Eğer Tenge Tenge'yi yakalamamı istiyorsanız yakaladığımda da o suratında bir maske var. O suratındaki maskeyi çıkartacağım. Altından kim çıktığını göreceğim. Suratındaki maskeyi çıkarmamı istiyorsanız like patlaması yapıyorsunuz. beş bin like bekliyorum. beş bin ya. beş bincik. Bu videoya beş bin like gelsin, ben Tenge Tenge'yi yakalıyorum. Hiçbir YouTube kanalında yok böyle bir video. Tenge Tenge'yi yakalıyorum. Suratındaki maskeyi açıyorum. Hatta isterseniz bir de üstüne kışkırtma yapıyorum birader. beş bin like bekliyorum. Her yazar ailesinden, herkesten yirmişer tane yorum bekliyorum. Sizi çok seviyorum yazar ailesi. Bu videonun sonuna geldik. Güvenlik kamerasını izledik. Siz de gördünüz. Tenge Tenge hapisten kaçmış. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda eğer beş bin like gelirse bomba bir video gelecek. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.